Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gösteri vlog çekiyorum. Biz gösteriye geç kalacağız. <laughs> Evet, biz benim acelemle çok erken geldiğimiz için çekmiyorum şu an.
Sino Diyarbakır.
Evet arkadaşlar. <laughs> YouTube'a koyacağım bunu. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gösteriye geç kalıyoruz. Evet, şu an boş boş geziyoruz. Çünkü yapacağımız bir şey yok. Kuzey inmiş herhalde. Şimdi Kuzey'in yanına gidelim. Belki. Öyle. Yalnız sivil serbest yani göstereyim. Serbest girdik çünkü orada prova falan yapacağımız için sonradan giyeceğiz gösteri kıyafetlerimizi. Ben bir Kuzey'i arayacağım şimdi. Söyleyeceğim neredesin diye. İnmiş herhalde. Onun yanına giderim belki. Evet arkadaşlar, şimdi Kuzey'e geldim. <laughs>
Neydi şarkının adı?
Biz çok erken geldiğimiz için şu an boş boş gezeceğiz.
Susadık.
Susadık, su almaya gidiyoruz.
Su.
Birazdan canlı yayın açabilirim. Ani bir karar aldım.
Buldum.
Şuradan dönmeyeceğiz mi?
Dönelim.
Dönelim. Dün sufleyi yemedik ya, çok kötüydü.
Evet ya.
Şimdi bak anlatalım mı? Dün biz Burger King'e gittik. Yemek yedik falan.
Şu detay önemli. Ben ablaya dedim ki sufleniz var mı dedim. Çünkü bazı yerlerde olmuyor ve ben bunu biliyorum. Bu yüzden ablaya dedim ki sufleniz var mı? Birazdan söylesek olur mu dedim. Abla da dedi ki var dedi.
Aynen var dedi. Sonra Kuzey'de üstünde dondurması falan olduğu için şey dedi. Şimdi almayayım ben sonra alayım. O da tamam dedi. Neyse biz yemek şey yaptık falan böyle yedik. Sonra Kuzey gitti sipariş etmeye.
Abi
Sonra dedi ki satmıyoruz. Satışı yok.
aynen şey gibi bir şey de şu an satışını yapamıyoruz gibi bir şey. Bir saat önce yapabiliyordun satışını.
Ve biz dün bayağı bir şey
Canımız çekmişti. Canımız çekmişti.
biz biraz gezindik. Bir şeyler yaptık. Şimdi gösteri yerindeyiz. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Kuzey 2 saat Addax'a baktı. Şimdi saat 16:52 ve geldik. Jennie. Az önce like Jennie çaldı bu arada. <laughs> Az önce Like Jennie çaldı. Bu arada bunlar gösteri kombinleri değil.
<laughs> Çekildi. Şimdi aşağı iniyoruz. Aşağı inip önümü görmüyorum. Evet, şu anda kulisteyiz.
Tek bir tuş çalışıyor olabilir mi burada ya?
Kulisteyiz ve vlog çok sıkıcı oluyor bu arada. Ya ne yapıyorsun?
Yapamadım ama. <laughs>
Neyse. Hadi gidelim ya. Bunlar bizde mi kalıyor? Koyuyoruz bence bunları.
Şöyle pencerenin oraya. Aa, aslında o zaman burayı açabiliriz.
Bence bunları şeye götürelim. Nereye oturacağız biz? Bizim için ayrılan yeri öğrenelim, oraya koyalım.
Ama ya, bilmiyorum ki.
Dediler ya sizin için bir bölüm ayrıldı, oraya oturacaksınız diye.
Bunları bakalım. Tamam, şimdi gidiyoruz. Aa, ışık nereden geliyor? Şöyle.
Saat 5 olmak üzere. 1 saat, ay 1 dakika kaldı.
Şu an saat 5. 5 diyelim artık. 5 oldu yani.
Belki 5'te başlayacaktı gösteri, kimse yok.
Aynen. Bizim gruptan ikimiz varız. Elif Naz var. O kadar.
Başka belki vardır da görmemişizdir. Aramak lazım.
Tamam ama yok.
Bence de yok.
Yok var. Tamam gel. Geri alırız, şuraya bir yere koyalım. Çok bir sıkıntı olmaz bence. Evet. Çok güzel çıkıyor haberler. Gel.
Çocuklarımın yanında.
Işık çok güzel.
Gayet.
Tam dans çekmelik bir ışık.
Hanım hanımcık. Hı hı, çok. Sence şunu biraz şöyle mi yapayım yoksa şu olsun?
Ama kulisin ışığı bayağı iyiydi.
Evet.
Şimdi oturuyoruz. Provayı bekliyoruz. Saat 5'i geçti. 5'i 4 geçiyor hatta. Hadi.
Everything's nice.
Şu an şoktayım. Neden mi? Ben
Bu arada vlog çekiyor. Oo. Merhaba. Bunu Ezgi abla tanıştırayım.
Aa, vlog.
Vlog. <laughs> Başlattım bayağı önce de. Devam ettiriyorum şu anda. Evet ya.
Gitmeyecektim normalde.
Hangi okuldaydın? Orada tamam hatırladım. B12 var. Abi. Şaka mı?
Çok sinir oldum ya.
Öyle bu arada.
Hocam vlogdasınız.
Vlog.
Evet arkadaşlar, backstage.
Bunu içe süreceğim, bunu ortaya.
Yani onu da istediğin yere sür, her yerine sür bunu. Hafif içe sür, dağıt.
Tamam.
Ama çok sürme bak, öyle çatlak gözüküyor. Bu arada onlar güzel, şu da güzel, morlu olan.
Bu ne? Ruj mu?
Ben de hangi rengi bu? Cherry Bold mu?
Evet.
Ha, bu da çok satılıyor.
Benim son kalmıştı bu.
Ya.
Zar zor aldım.
Bu nereye sürülüyor?
Aa, video. Yanaklarına bir de burnuna istersen sürebiliyorsun.
Burnuna sürünce çok tatlı oluyor.
Evet, burnuna sür bence de.
Hiç elini korkak alıştırma, bam bam.
<laughs>
Şort olan için bir hareketi feda ettim. Maalesef. Aa! Burada kamera varmış.
Kamera var. Backstage unuttum ya, daha yeni getirdim.
Evet. Ama burada olmasını düşünmüyorum.
Aslında aynadan da çekebilirim ama çekmiyorum. Çok abartı olmadım ya. Şimdi hepsi uçacak, göreceğiz var ya.
Everything's gnarly.
Bundan biraz sür istersen, bu sertleştiriyor biraz.
Elini al biraz dola istiyorsun.
Aynen. O neydi?
Ne oluyor lan?
Şu anda diş fırçalayasım geldi. Dilim sarı oldu.
Gel.
Bu arada biz kıyafetlerimizi giysek mi? Yoksa... Ha! Tamam. Evet arkadaşlar.
Aa, yapamadım. Evet, kalem yok. Ya kalem yok ki.
Ya da kalem bir şey. Kuzey'in çözüm yeri.
Yeşil.
Everything. Şu an kulisin ışığı o kadar güzel ki gitmek istemiyorum.
Buraya gelince çok sarı.
Gösterimden sonra her şey olur.
Haftaya ben yokum bir de.
Niye?
YKS var.
Aa,
Ay ben de yokum. Ben zaten aynı şeyde değiliz.
ben haftaya gelirim bu arada.
Ben de gelirim. Sence hangi ders zorlarlar? Ben
Biz tayfa bu kadar.
35 netin altına düşmem.
Ben de ben.
30 net yani.
Biraz da size makyajımı göstereceğim.
Ben yine
Ben de bir
Şöyle oldu.
yine okey yani. Buradan yetişir.
Evet arkadaşlar.
2021 fende
YKS tayfa. Ben dışlandım ya.
bir YKS'ye gireceğiz.
YKS'ye girecekler. İkisi de sayısalcı.
Yay! Ve ikimizin de hedefi yüksek. Ve ikimiz de gösteriye çıkıyoruz.
İnşallah.
Bir hafta var.
Ben de seneye LGS'ye gireceğim.
Yay!
2012'lere 2010'lara çoktan girmişti ya. Ben hiç çalışmama rağmen 305 almıştım bu arada. Kitabın case'ini açmadım ama 305 aldım. Hari hari.
Ben çanta getirmeyi
Bir şey olmadı.
Ben fotoğraf çeksem kendime atsam olur mu?
Alır. Biraz daha kapatırım bunu.
Bir şey diyeceğim, bu bitecek ha.
İkimiz de dik kafana.
Evet arkadaşlar. Şimdi buyurmayın.
Evet arkadaşlar. Kızımı okula hazırlıyorum.
Şimdi Erfin'in getirdiği şeyleri gösteriyorum size.
Merhaba arkadaşlar.
Bakar mısınız?
Bugün gösteri hazırlığı.
<laughs> Bu ben.
Erfin bu aşırı pigment.
Şu an Özge abla çıktı. Provadan biz çıktık. Hoca.
Baleye çıktılar şu anda. Çocuk balesi.
Aa, biz gidelim gerçekten.
Evet.
Nereye?
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.